Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Aymina'nın da söylediği gibi merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Aymina'nın elindeki zili görüyorsunuz. Şimdi bir oyun oynayacağız. Başlayacağız. Aymina'ya gözü kapalı bu renkleri soracağım. Renk bulma oyunu. Renk bulma oyunu arkadaşlar. Şimdi oyuna başlıyoruz. 1, 2, 3. Aymina, gözünü kapa.
Şöyle yapalım.
Gözünü kapa. Al eline bir tanesini.
Nerede?
<laughs> Nerede? Arkadaşlar nerede? Aymina, ne renk o? Bakmadan. Bakmadan ne renk o?
Kırmızı.
Ama açtı değil mi arkadaşlar? Bu böyle olmaz lütfen. Lütfen <laughs> olmaz. Olmaz. Asla olmaz.
Ben attım. İlk ben attım.
Değil mi Aymina? Değil mi?
Hayır.
Değil mi Aymina? Şimdi tekrardan ben başlıyorum. Arkadaşlar 1, 2, 3 başlıyoruz. Aymina, gözlerini kapatır mısın?
Benimkinden daha iyi.
Bu ne renk elimde? Ne renk? Arkadaşlar görüyor musunuz? Gözünü yavaş yavaş açıyor.
Sarı.